Kader Hanım. Kader Hanım efendi. Ya biz sana gelme diyoruz, sen her gün geliyorsun.
Sana geldiğimi kim söyledi ayol? Ha? Gelinimin dükkanına gelemez miyim ha? Bana bak. Siz bunu bekçi mi diktiniz buraya? İçeri giremeyecek miyiz?
Kader Hanım.
Cihan.
Karışmayın. Bu kızın sizden çektiği nedir ya? Ha? Hadi. Hadi ufak ufak yürü. Hadi al voltanı hadi.
Sen bunların koruması mısın ayol?
He, korumasıyım, bekçisiyim, avukatıyım. Bir itirazın mı var?
Kapı gibi kocası varken sana ne oluyor ha? Aa, bir dakika bir dakika. Yoksa sen bunun peşine mi düştün? Ay evli kadının peşinde mi dolaşıyorsun sen?
Ne diyorsun sen kadın?
Sen ne dediğinin farkında mısın Kader Hanım? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum Nezahat. Hı. Böyle diklenmeler, oğluma saldırmalar, kol kanat germeler falan. Sen kimsin be? Ha? Sen ne sıfatla yapıyorsun bunları?
Kader Hanım. Hadi yürü basket elimden bir kaza çıkacak bak.
Cihan sakin olur musun? Bu kadına değmez.
Gideceğim. Gideceğim ama lafımı tamamlayıp öyle gideceğim. Bak şimdi sen bunları koruyorsun ya. Sen asıl kendi kardeşini koru, kendi kardeşini. Gece vakti elin serserileriyle motor tepelerinde sürtüyormuş Fahriye hanımefendi. Hı? Evinden alınıp evine bırakılıyormuş maşallah. Sen hala uyu uyu.
Sen ne diyorsun kadın be?
Aa, bana ne kızıyorsun ayol? İnanmıyorsan git kendi kardeşine sor. O birlikte sürttüğü serseri de Şinasi'nin müzik okulundanmış. İyi günler canım.
Ne oluyor burada? Gene ne istedi bu kadın sizden?
Bir şey yok Cemal Usta.
Şimdi anlayacağız bir şey var mı yok mu?
Cihan nereye?
Abla kıza bir şey yapmaz değil mi?
Cihan?
Nerede? Nerede dedim o?
Ne nerede?
Sen gayet iyi biliyorsun kimi sorduğumu. Motor üstünde sürttüğün serseriden bahsediyorum. Nerede?
Cihan saçmalama.
Ne oluyor oğlum? Nerede? Sen neredesin lan benim kardeşimin yanında ha?
Cihan!
Sen de sonra hesaplaşacağız. Cihan! Şinas sakın sakın. Kalbini kırarım senin de. Lan? Şşş, sen, sen kimsin lan benim kız kardeşimi gece gece evine bırakıyorsun lan?
Yakamı bırak.
Bırakmazsam ne olur lan? Bırakmazsam ne olur ha? Bırakmazsam ne olur lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bırak. Ulan kalk. Kalk lan ya, erkek gibi kavga et kalk. Yeter.
Hocam ne oluyor?
Yok bir şey, siz sınıfınıza gidin. Hadi. Ulan, ulan seninle işimiz bitmedi, seninle sonra hesaplaşacağız.
Görmüyor musun oğlum, burası okul. Yeter!
Abi yapma.
Yürü kız, eve gidiyoruz.
Abi bırak.
Şinasi, Fahriye bugün izinli. Yarın da işe gelir mi bilmem.
Ne demek oluyor bu Şinasi?
Bak. Daha önce nerede yaşadın? Nasıl bir hayatın vardı bilmiyorum ama... bil ki senin yaşadığın hayat bu mahallede başka türlü yaşanıyor.
İyi de Şinasi.
Sözümü kesme. Sana burada basit gelen bir şey bir başkasının hayatına mal olabilir. Lütfen dikkat et.
Sen de Cihan gibi mi düşünüyorsun?
Ben bu mahallede doğdum. Bu mahallede büyüdüm. Onun gibi düşünmesem de ne hissettiğini iyi biliyorum.
Tamam. Dersi iptal edelim. Ben çıkıyorum.
İptal!
Ya sen beni delirtmek için mi bu dünyaya geldin ha? Ya sen benim namusumu, şerefimi iki paralık mı edeceksin?
Cihan.
Cihan ne? Ne Cihan? Ya sen bana nasıl yalan söylersin ha? Elin herifiyle buluşmak için bana nasıl yalan söylersin Fahriye?
İyi ama.
Sus. Sus, daha fazla konuşup cinlerimi tepeme çıkarma benim. Lan, lan sokakta sürttüğünü bütün mahalleli biliyor be.
Cihan lafını bil, ne sürtmesi, ne diyorsun?
Bak. Bak hala üste çıkıyor, bir de efeleniyor ya. Ulan o herifle bir daha görüşmeyeceksin, anladın mı beni?
Emrinin olur.
Fahriye. O herifi bir daha senin yanında görürsem buraya yazıyorum. Onun ağzını yüzünü bir ederim, anladın mı Fahriye? Sana da bir daha gün yüzü göstermem.
Ne yapacaksın? Zincire mi vuracaksın?
Ben gerekiyorsa onu da yaparım be. Lan millet neler söylüyor hakkında haberin var mı? He? Sen beni kardeş katili mi yapacaksın be?
Ha, ne söylüyormuş millet? Ha? Ne anlatıyormuş? Ne yapıyormuşum ben, namussuzluk mu yapıyormuşum?
Ya arsız arsız konuşup bir de üste çıkma.
Çıkarım. Cihan. Sen Şahika ile yemeklere giderken, kahve içerken ne oluyordu? Şahika sokak süprüntüsü mü oluyordu? Hı? Cevap ver Cihan. O zaman sevdiğin kız için ne diyeceklerdi? O zaman sen ne yapacaktın? Cevap veremezsin tabii. Neden? Çünkü sana gelince her şey serbest. Bize gelince azar, dayak. O ne güzel Cihan ya. Ne güzel.
Uf, Neriman ya. Neredesin? Ay. Ay yok, ben duramayacağım evde. Ben çıkayım birine içimi dökeyim.